Yıllar birer sert çentik olmaya başladığında hatıraların en derinlerinde pişmanlıkların dizilir karşına. Bütün bu pişmanlıklarla yaşarken insanın kafasında değil, kalbinde bir yerlerde bir şarkı çalar. Kalbini bir mektup gibi buruşturup fırlatılmış. Kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan içindeki çocuğa sarıl. Sana insanı anlatır. Nasıl bir insana dönüştüğünü, hayata başladığın yerden ne kadar uzak olduğunu anlarsın. Yaşadığın her gün düşüncelerinin ve kalbinin kirlendiğini, dahası varlığının kirlendiğini anlamaya başlarsın. Bir cennet ararken başka bir cenneti yitirdiğini fark edersin. Bu fark ediş ne kadar uzun zamandır masum olmadığını düşündürür. Sorgulatır, kanatır, kanatır. Kaybedince bir daha bulunamayan en değerli şeydir masumiyet. O çocuksu masumiyete sahip olan insana ömrünüzü adayacağınız, kaybedildiğinde ise tüm değerlerinizi yitirip yaşam amacınızdan yoksun bırakan şeydir. Gün gelir, onu yeniden hissedebilmek için her şeyi yakarsın. Boşa geçen yılların, tüketilmiş bir hayatı anlamlı bir hale getirebilmek için uğruna yapılamayacak şey yokken gelmek bilmez içine yeniden. Oysa masum değiliz hiçbirimiz. Masum insan yoktur belki de. Herkes bir suçtan sanık olmasa da bir kabahatten suçludur. Çivisi çıkmış, her yerinde kötülük olan bir dünyada herkes birer suçludur aslında. Zaten hayatın bir yerinde hepimiz bir şeyleri öldürür dururuz. Bir insanın umudunu öldürerek yaparız önce bunu. Hepimiz diğerimizin bazen cenneti, bazen cehennemi değil miyiz? Hayat basit hesap hatalarıyla geçer. Bazen kırıyoruz, üzüyoruz birilerini ama farkında olmadan, ama fark ederek tanıyoruz, tanışıyoruz, konuşuyoruz ve uzaklaşıyoruz. Seviyoruz, sever gibi yapıyoruz, terk ediyoruz, nefret ediyoruz. İnsanları anlamıyoruz, kendimizi anlatamıyoruz. Çünkü anlayıp da anlatamadığımız o kadar şey var ki insanın hatırlamak için hafızası vardır ama unutmak için hiçbir şey yoktur.
Bazılarının yüzündeki masumiyet, içindeki kötülüğü örtmeye yetmez. İnsanlar gönül meskenimizdeki masumiyetini işte bunu gördüğümüz anda yitiriveriyor. Bazen de masum olmadığımızı fark ediveriyoruz. İnsan olarak masum olmadığımızı illaki bir yerlerde, bir zamanlarda farkında olmadan bile kim bilir kimleri kırdığımızı, belki de yaşamdan soğuttuğumuzu düşünmeye başlarız. Bizlerin masum değil uykularımız bile. Rüyalarda öldürüyoruz hayallerimizi, sonra da hayra yoruyoruz gördüklerimizi. Anlayacağınız kimse kimseyi yargılayacak kadar masum değildir. Masumiyet bir kez kaybedildiğinde asla geri gelmeyen hazinedir aslında. Bebek masumiyetiyle doğmuş fakat çoktan kaybetmişiz masumiyetimizi. Artık eller ve diller günahkar olmuş. Dünya çoktandır masumiyetini yitirmiş. Denilebilecek söz, deneyebilecek yol, düşünebilecek anılar tükendiğinde öyle saf düşünceler birer birer yerini yitirmeye başlıyor. Acı, masum olan insanlara bile yalan söyletebiliyor demek ki. Yitirilmiş masumiyeti, çaresizliği böylesine derin hissederken hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edebilmek ne mümkün? Kanter içinde uykularımızdan uyansak da, yalnızlık sevgili gibi boylu boyunca uzansa da koynumuza, kendimizi kimsesiz ve erken unutulmuş hissetsek ve tüm dünya günahkar olsa bile içimizdeki o çocuğu koruyabilmişsek ve o çocuk hala hayata masumiyetle bakabiliyorsa, bir annenin gözündeki şefkatle, bir aslanın gözündeki umutla, bir savaşçının gözündeki cesaretle bakıyorsa umut var demektir. Unutmayın, kalbinizin kuytusunda her zaman bir masumiyet vardır. Önemli olan beyninizle kapattığınız şeyi kalbinizle açığa çıkarabilmektir.